Bak ama evet çok yavaş. Birkaç tane yere bak. Ama ağlama ağlama. Bir senin sürpriz bana oldu üzüntü. Dur bakayım. Dur bir yerine bir şey oldu mu? Ah babacığıma. Bak baba ne kadar haklı görüyor musun? Baba yapma dedikçe annen görmedi. Annen nasıl? Nasıl? Lera gel sana anlatayım nasıl düştüğünü bak. Şimdi buradan geçiyor tamam mı? Dedim ki ona, dedim ortaya dedim basma, şu kenarlarına bas. Ama acele de etme dedim, arkandan koşturan yok, zamana karşı yarışmıyorsun dedim. Cümlemi daha bitiremedim. Cümleyi bitiremeden daha lop diye bunun ortasına bir bastı böyle. Gitti burası. Videoda var. <laughs> Videoda görünüyor. Ama öyle bir ağlamaya başladı ki altına düştü çünkü içine düştü. Bir yerine bir şey, hayır bir yerinde bir şey yok ama korktu sadece, çok korktu. Bak şuraya, hayır hep ortasına şuraya <laughs> şuraya bastı. Bu zaten varla yok arası bir şey bu.
Tamam.
<laughs> Şuna baksana. Bu Berkay'ı bile taşımaz ki seni nasıl taşır? Hayır, ponçik koy bunun ponçik bile düşer içine. Sen videoda göstereceğim sana nasıl düştüğünü. Anne bir görsün var ya şok olacak anne. Ya kaybettin yarışmayı. Üzgünüm. Nasıl devam edeceğim burada?